Hayal edin ki, bugünden itibaren istediğiniz her şeye sınırsız erişiminiz var. Hiçbir kısıtlama yok, hiçbir bekleyiş yok, hiçbir hayal kırıklığı yok. Her arzu anında tatmin ediliyor. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bu sizi mutlu eder miydi? İçgüdüsel cevap evet olabilir ancak daha dikkatli bir bakış gerçeğin çok farklı olduğunu gösterir. Zevk garanti altına alındığında değerini kaybeder. Sonsuz bir ziyafet sıkıntıya dönüşür. Mücadele olmadan geçen bir hayat boşlaşır. Sonsuz zevk vaadi aslında bir paradoksu gizler. Sadece zevki arayan insan acıya daha da yaklaşır. Bu mesele yeni değil. Doğu düşüncesinden etkilenen filozof Alan Watts, hayatını bu yanılsamayı ortaya çıkarmaya adamıştı. O, zevke olan takıntının bizi sürekli bir memnuniyetsizlik döngüsüne hapsettiğini savunuyordu. Zevk, düşündüğümüz gibi bir nihai hedef değildir. O geçicidir, anlıktır ve onu yakalamaya çalıştığımız anda kaybolur. Zevkin olduğu yerde onu kaybetme korkusu vardır, der eski bir Budist öğreti. Eğer bu doğruysa, o zaman zevki aramak bizi özgürleştirmez. Bizi sonsuz bir kaygıya hapseder. Zevkin sona erme korkusu. Ve işte burada asıl soru ortaya çıkar. Zevk gerçekten bize mutluluk getiriyor mu, yoksa bizi sürekli tatminsiz kaldığımız kısır bir döngüde mi tutuyor? Watts, bu tuzağı düşünmemiz için bizi davet ediyor ve gerçekten yaşayıp yaşamadığımızı ya da asla gerçekleşmeyecek bir vaadin peşinden mi koştuğumuzu sorgulamamızı istiyor. Alan Watts, zevki aramanın avuçlarınıza su tutmaya çalışmak gibi olduğunu söylerdi. Ne kadar sıkarsanız o kadar hızlı kaçar. Zevk asla uzun süre devam etmez ve tam da bu yüzden ona bağımlı hale geliriz. Sorun, zevkin kendisinde değil. Mutluluğun her zaman bir adım ötede ama asla ulaşamayacağımız bir yerde olduğu yanılsamasıyla onu durmaksızın arama ihtiyacımızdadır. İnsanın arzusu sonsuz bir merdiven gibi işler. Bir arzu tatmin edildiği anda bir diğeri hemen ortaya çıkar. Dün yeterli görünen zevk, bugün artık tatmin edici değildir. Mutluluk her zaman bir sonraki başarıya, bir sonraki uyarana, bir sonraki ana bağlı gibi görünür. Bunun etkisi mi? Sonsuz bir tatminsizlik hayatı. Daha fazla para, daha fazla tanınma, daha fazla deneyim, daha fazla eğlence istiyoruz. Ancak asla kendimize sormuyoruz. Ne zaman yeterli olacak? Modern toplum bu tuzağı daha da derinleştirdi. Sürekli olarak uyarıcılarla bombardımana tutuluyoruz. Sosyal medya, anlık eğlence, ani alışverişler, ultra işlenmiş gıdalar, pornografi, yasal ve yasadışı maddeler. Her biri hızlı bir zevk dozu vaat ediyor.
Peki, bu doz geçtiğinde ne oluyor? Boşluk gelir ve sonra daha fazlasını ararız. Bu bir döngü haline geldi. Anlık zevkin ardından gelen düşüş, tatminsizlik ve bir doz daha arama ihtiyacı, mutluluğun zevkte olduğuna inanıldığında hayat sonsuz bir hayal kırıklığına dönüşür çünkü zevk her zaman sona erer. Boşluğu daha fazla uyarıcı ile doldurmaya çalıştığımız her seferde onu yalnızca daha da derinleştiririz. Zevk anlık ve doğal bir deneyim olmalıdır, ancak takıntı haline geldiğinde o zaman bir acı kaynağına dönüşür. Travma ve bağımlılık alanında tanınmış bir uzman olan Gabor Mate, gerçek bağımlılığın maddenin veya davranışın kendisinde olmadığını, aksine onlara başvururken kaçınmaya çalıştığımız şeyde olduğunu açıklar. Ona göre her bağımlılığın kökeni acıdır. Sürekli zevk arayan insanlar, çoğunlukla yüzleşmeyi bilmedikleri bir acıyı uyuşturmaya çalışmaktadırlar. Bu yüzden kimisi aç olmadığı halde yemek yer, ihtiyacı olmadığı halde alışveriş yapar, susuz olmadığı halde içer ve sıkılmadığı halde kendini sürekli oyalamak ister. Zevk, daha derin bir sorunu gizlemek için kullanılan bir kaçış, bir duman perdesi haline gelir. Ateş analojisi bu meseleyi iyi açıklar. Zevk ısıtabilir ve rahatlık sağlayabilir. Ancak kontrol edilmezse etrafındaki her şeyi yakıp yok eder. Arzu genişler, yoğunlaşır ve zamanla eskiden yeterli gelen artık tatmin etmez. Kendimize sormamız gereken soru, nasıl daha fazla zevk alabilirim değil, zevki ararken aslında neyi görmezden geliyorum olmalıdır. İnsan zihni, zevki kontrol edebileceğine inanır. Ne zaman hissedeceğini, ne kadar hissedeceğini ve ne kadar süre devam edeceğini belirleyebileceğini düşünür. Ancak bu tehlikeli bir yanılsamadır. Zevk, parmakların arasındaki su gibi, onu yakalamaya çalıştığımız anda kaçar. Onu kontrol etmeye çalıştıkça o da bizi daha fazla kontrol eder. Alan Watts buna kontrol paradoksu adını verirdi. O, zevki kalıcı hale getirme çabasında modern insanın kendi arayışlarının kölesi haline geldiğini gözlemlemişti. Mutluluğun bizi asla terk etmemesini garanti altına almak istiyoruz ve bunun için zevk veren deneyimleri tahmin etmeye, planlamaya ve biriktirmeye çalışıyoruz. Ancak ironik bir şekilde bu takıntı bizi daha da kaygılı hale getiriyor. Zevki en üst düzeye çıkarmaya takıntılı olan kişi aslında onu kaybetme korkusuyla yaşıyor. Bunun kanıtı her yerde görülebilir. Üretkenlik kültürü başarı yoluyla mutluluğu vaat eder. Sosyal medya bir şeyleri kaçırma korkusunu besler. Sonsuz eğlence, can sıkıntısıyla başa çıkmamızı engeller. Ama sonunda bunların hiçbiri gerçek tatmin sağlamaz. Daha fazla para, daha fazla deneyim, daha fazla onay isteriz. Ancak ne kadar elde edersek edelim, o boşluk hissi devam eder.
Psikolog Mihaly Csikszentmihalyi bu ikileme ilginç bir cevap sunar. O, flow kavramını, bir aktiviteye derinlemesine dalma halini incelemiştir. Kişi o anla o kadar meşgul olur ki zamanın farkına varmaz. Gerçek mutluluğun anlık zevk arayışından değil, anlamlı bir şeye tamamen kendini kaptırmaktan geldiğini keşfetmiştir. Müziğe kendini kaptıran bir müzisyen, resim yaparken dünyayı unutan bir sanatçı, kelimelere dalan bir yazar, tümü Csikszentmihalyi'nin optimal deneyim dediği şeyi yaşar. Ve en ilginç olanı, bu mutluluk zorla elde edilmez, biriktirilmez. Ana kendimizi bıraktığımızda doğal olarak ortaya çıkar. Watts ve Csikszentmihalyi temel bir noktada hemfikirdir. Zorla elde edilen zevk asla gerçek değildir. Mutluluk, onu kovalamayı bıraktığımızda ortaya çıkar. Hayatı kontrol etmeye çalıştıkça o da bizden o kadar uzaklaşır. Eğer zevk, onu yakalamaya çalıştığımız anda çözülüyorsa, o halde sonsuz arzu tuzağına düşmeden nasıl tadını çıkarabiliriz? Alan Watts bize basit ama derin bir cevap verir. Onun peşinden koşmayı bırak. Bir sonraki anı sabırsızlıkla beklediğin sürece asla huzur bulamazsın. Bu, Watts'ın düşüncesinin merkezindeki fikirlerden biridir. Gelecek kaygısı ve zevke olan bağlılık, aslında sahip olduğumuz tek şeyi, şu anı yok eder. Sır, zevki reddetmekte değil, onu olduğu gibi kabul etmekte yatar, geçici bir şey olarak, çaresizce peşinden koşmadan tadını çıkarmakta. Gerçek denge, zevkten kaçmakta değil, onun bizi kontrol etmesine izin vermemektedir. Lezzetli bir şey yediğimizde sadece tadını çıkarmalıyız. Güldüğümüzde sadece gülmeliyiz. Sevdiğimizde yalnızca sevmeliyiz, onu kaybetme korkusuna kapılmadan. Binlerce yıllık Çin felsefesi olan Taoizm, Lao Tzu tarafından temsil edilen bu anlayışı tam anlamıyla öğretir. Hayatın doğal akışı izlenmeli, ona direnilmemelidir. Her şey gelir ve gider. Mutluluk, deneyimlerin zorla elde edilmeden akmasına izin vermekle bulunur. Bir nehrin önünden geçen suyu tutmaması gibi, biz de anları tutmaya çalışmamalıyız. Gerçek özgürlük, zevkin peşinden koşmamız gerekmediğini anladığımızda ortaya çıkar. Çünkü o zaten burada, şu anın içinde mevcuttur. Ancak çoğu insan, bir sonraki zevkin peşinde koşmakla o kadar meşguldür ki, zaten sahip olduğu şeyi yaşamayı unutur. Zevk düşman değildir. Sorun, onun bir araç olmaktan çıkıp bir efendi haline geldiğinde ortaya çıkar. Sadece zevk için yaşayan kişi, kaçınılmaz olarak onun mahkumu olur. Sürekli uyarıcı arayışı, tatminsizlik ve bağımlılık döngüsü yaratır. Hiçbir şey yeterli gelmez ve aynı hissi yaratmak için her şeyin daha yoğun hale gelmesi gerekir.
Alan Watts, zevklerden arındırılmış bir hayatı savunmuyordu. Ancak onların bize kalıcı mutluluk getirebileceği yanılsaması konusunda uyarıyordu. Zevk yaşanmalı, çaresizce peşinden koşulmamalıdır. O, anın bir deneyimidir, nihai bir hedef değil. Bu dinamiği anlayanlar daha dengeli bir şekilde yaşar. Sevinç anlarının tadını bağlılık ve kaybetme korkusu olmadan çıkarırlar. Zevkin bir meltem gibi olduğunu bilirler. Geldiğinde hissedilmeli, ancak asla hapsedilmemelidir.